Merhaba. Hukukun dibe vurduğu bir süreçten geçtiğimiz malum. Özellikle 20 Temmuz OHAL süreciyle birlikte başladı bu. Daha doğrusu hızlandı, öncesinde de vardı. Sonra tek adam rejimiyle birlikte, tek adam rejimine geçilmesiyle birlikte zirve yaptı. Özellikle ceza yargılamalarında <clears throat> ağır ceza mahkemelerinden çıkan çok sayıdaki mahkumiyet kararı vicdanlarda kabul görmedi. Görmesi de mümkün olmayan kararlardı bunlar. Hem delilsiz tutuklamalar, delilsiz yargılamalar, delilsiz mahkumiyetler ve bunların Yargıtay'da onanması, Anayasa Mahkemesi'ne giden epeyce bir başvurunun reddedilmesi, iç hukuk noktasında ümitlerin çok ciddi anlamda zayıflamasına sebebiyet verdi. Ve yargıya güven çok çok aşağılara indi. Anketlerde de bu görülüyor. Adalete, yargıya, mahkemeye işi düşenin oradan adil bir karar çıkacağına inananların sayısı, oranı çok düşük. Ve bu son derece düşündürücü bir hal. Toplumun büyük bir ekseriyetinin yargıya, mahkemelere güvenmediği bir yapıyla nereye kadar gidilebilir? Ve öyle bir ülkede huzur olabilir mi? Hukuk güvenliği yoksa, insanlar yargıya güvenmiyorsa, mahkemeye güvenmiyorsa, o zaman bunun sonunun nereye varacağı kestirilemez. Dolayısıyla Türkiye'nin bir numaralı problemi bu durumu görmek ve bunun hal çaresini bulmak için bütün ilgili herkes ve bütün toplum buna yoğunlaşmak durumunda. Şimdi aslında bu konu konuşulurken yargı mensuplarının da konuşması lazım. Gerçi hakimler kararlarıyla konuşur prensibi de var. Ve çıkan kararların bilhassa bahsettiğimiz süreçle ilgili olan yargılamalarda hukukiliğinin ve vicdaniliğinin tartışıldığı bir ortam ve bunun sebeplerine baktığımız zaman Mesela yargı üzerindeki siyasi müdahaleler. Ta bidayet mahkemelerinden en yüksek mahkemelere varıncaya kadar siyasi tercihler, siyasi atamalar, siyasi beyanatlar. Bir taraftan anayasanın 132. maddesi hiçbir kişi, organ, merci mahkemelere telkin ve tavsiyede bulunamaz, talimat veremez hükmüne rağmen bunun iktidar önde gelenleri tarafından bilhassa kendileri açısından önem arz eden konularda çok sıklıkla alenen ihlal edilmesi, yargıya talimatlar verilmesi ve beğenilmeyen yargı kararları için uymuyorum, saygıda duymuyorum ifadelerinin sarf edilebilmesi. İşin enteresan tarafı bunu yapanlar başkalarını, özellikle de muhalefeti anayasanın bu maddesini çiğnemekle ihlal ediyorlar. Bu da başka bir çifte standart. Ve yine bu süreçte bilhassa ağır ceza mahkemelerine partili avukatların atanmış olması. Yani bunun hiçbir şekilde izahı mümkün değil. Hukukla izahı mümkün değil. Ama maalesef işte siyaset gölgesi düşen kararlar çıkmasında etkili olan sebeplerden birisi de bu. Siyasi kadrolaşma. Mahkemelerdeki siyasi kadrolaşma. Ve burada yine iktidar kontrolündeki Hakimler, Savcılar Kurulu kilit rol oynuyor. Atamalar oradan geçiyor. Yüksek yargı organlarına atamaların da epeyce bir kısmı tek adam rejimiyle birlikte Cumhurbaşkanı tarafından yapılıyor. Kalan kısmının da büyük bir ekseriyeti yine onun kontrolündeki mecliste ekseriyeti elinde bulunduran partiler. Şimdi bu çok tabii iç karartıcı bir durum. Ama bu tabloya bakarak hukuktan ümidi kesmek doğru mu? İşte bu konunun en kritik noktası burası. Hiçbir konuda olduğu gibi bu konuda da ümitsizliğe asla düşmemek lazım. Söyleyeceğimiz odur. Hukuktan ümidi kesmek Bu hiçbir şekilde bizi bir yere götürmez. Yapılması gereken şey nedir? Hukukun tekrar kurallarına uygun şekilde ve vicdanın gereklerine uygun şekilde işler hale gelmesi için kararlılıkla mücadele etmek. Ve bu mücadeleyi hiçbir zaman zaafa uğratmadan, gevşetmeden, yılgınlığa düşmeden devam ettirmek. Şimdi bu süreçte yargıda çok kıyımlar yapıldı, tasfiyeler yapıldı. Bunun gerekçeleri de kendilerine göre izah edildi. Ama mesela 417 veya 427 hakim ve savcının bu dönemde tasfiye edilen kişiler olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yaptıkları başvurular hak ihlali kararlarıyla neticelendi. Demek ki bu tasfiyeler gerçekten hukuki değil. Zaten bilinen bir şey de AİHM'in kararıyla da tescil edilmiş oldu bu. Ve halihazırda yargıda görev yapan kadroların, evet sonradan siyasi <clears throat> tercihlerle o önemli görevlere getirilen insanlar oldu ama onlardan ibaret olmadığını da nazardan uzak tutmamak lazım yargı kadrolarının. Ve bu genel durumdan, genel gidişattan rahatsız olan yargı mensuplarının çoğunluğu oluşturduğunu da kabul etmek lazım. Ama ne yazık ki bu hali hazırda görevine devam eden hakim ve savcılar ağır bir iktidar baskısı altında, siyasi baskı altındalar. Ve geçen yılın başında Âlâ-i Vâlâ ile ilan edilen İnsan Hakları Eylem Planı'nda coğrafi teminat gibi sözler verilmiş olmasına rağmen hakim güvencesinin gereklerinden biri olan hala hiçbir adım atılmış değil. 6 ay içinde yapılacağı sözü verilmiş olmasına rağmen. Ve hakimlerin, savcıların hiçbiri kendilerini güvencede hissetmiyorlar. Ve yine bu süreçte iktidarın hoşuna gitmeyen kararlar alan hakim ve savcıların davanın niteliğine göre zaman zaman hemen HSK müdahalesiyle karşı karşıya kalıp işten el çektirilmeleri, başka yerlere dağıtılmaları gibi örneklere de şahit olduk. Haklarında soruşturma açılması vesaire. Böyle bir baskı altında görev yapmaya çalışan hakim ve savcılar tabii ki çok ciddi anlamda zorlanıyorlar. Ama buna rağmen gelinen noktada bunun da aşılmaya başlandığını düşündüren kararlar çıkmaya başladı ve devam ediyor. Anayasa Mahkemesi 2. Dairesi'nin mesela gazetemizle ve diğer bazı gazetelerle ilgili olarak vermiş olduğu karar, bunu daha evvel işlemiştik. Bazı cezaevlerinde gazetemize ve diğer bazı gazetelere uygulanan keyfi yasağı Anayasa Mahkemesi 2. Dairesi hukuki dayanaktan mahrum ve ifade özgürlüğünün ihlali olarak niteledi ve hak ihlali kararıyla başvuru sahiplerine sembolik de olsa manevi tazminat verilmesine hükmetti. Bir başka örnek yine gazetemizle ilgili olarak daha evvel de geçen hafta sonunda yayın konusu yaptığımız basın kartı için açtığımız davada Ankara 6. İdare Mahkemesi bu konunun sürüncemede bırakılmasının hukuki bir tarafı bulunmadığını ve başvurumuzun cevaplandırılmamak suretiyle verilmiş olan zımni ret işleminin de iptaline karar verdi. Şimdi bu tarz kararlar için şöyle yorumlar da yapılıyor. Deniyor ki bütün diğer hukuksuzlukları örtmek için arada bir böyle bir parmak bal çalmak. Şimdi belki bu açıdan da bakılabilir ama esas bunun bu şekilde bakılmasının bir faydası yok. Diğer cihetiyle bakıldığında ise bütün bu baskılara rağmen Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nı karşısına alma bir göze alarak mesela bu basın kartı ile ilgili kararın verilmiş olmasını iyi bir işaret olarak görmek, bardağın dolu tarafına bakarak değerlendirmek daha doğru gibi geliyor bize. Her hal ve şartta, her şeye rağmen Türkiye'de de hakimler var dedirten kararlar olarak yorumlamak daha doğru. Ve bu anlamdaki hukuka dönüş işaretlerini güçlü bir kamuoyu desteğiyle yüreklendirmek daha isabetli bir yaklaşım olur diye düşünüyoruz. Şimdi hukuk üzerindeki tahribat çok ağır ve bu meydana getirilen enkazın temizlenmesi çok kolay olmayacak. Bunun için yine hukukçulara ihtiyacımız var ve gerçekten hukuka bağlı olan hukuk adamlarının bu anlamda desteklenmesi gerekiyor ve bu istikamette kamuoyu oluşturulması gerekiyor. Siyasi aktörlerin de konuya bu açıdan yaklaşmaları gerekiyor ki parlamenter sisteme dönüş hedefiyle işbirliği yapan partilerin ortaya koyduğu mutabakat metninde yargı bağımsızlığının ve tarafsızlığının sağlanması için alınması gereken tedbirler noktasında da önemli ifadeler var. Bunların tümünü birleştirerek demokratik hukuk devleti mücadelesini devam ettirmek lazım. Ve bir haksızlığın giderilmesi için, ortadan kaldırılması için, hukuka uymayan bir halin sona erdirilmesi için yine yargıya başvurmak, yargıya o konuda hukukun gereğini yapması için verilmiş bir fırsattır. Ve biz bu gerek basın kartı için, gerek gri pasaport için, gerek resmi ilan hakkımızın gaspı için açtığımız davaları bu yaklaşımla açtık. Ve bunların hepsinin bir fırsat olduğunu ifade ediyoruz. Bu fırsat eğer hukukun gereği istikametinde değerlendirilirse işte hukuka dönüşü ifade edecektir. Hukuka dönüş istikametinde yeni bir adım olarak görülecektir. Ve bu tarz örnekler arttıkça da hukuk kendisine gelecektir. Hukuka dönüş süreci hızlanacaktır. Onun için tekrar aynı şeyi söyleyelim.
Hukuktan ümit kesmek yerine hukuka daha fazla sahip çıkmak, daha fazla sarılmak, Levent Nazılı Güney'in ifade ettiği gibi dört elle sarılmak, yol budur. Takip edilmesi gereken yol budur. Hukuktan vazgeçmek asla söz konusu olamaz. Ve hukukun herkese lazım olduğunu da hiç kimsenin unutmaması lazım. Yani o çok söylenen söz, ayarını bozduğunuz kantar yarın sizi de tartar. Yani şu andaki hukuksuzluklara imza atanlar, onlara arka çıkanlar, onları bu hukuksuzlukları destekleyenler yarın güç ellerinden çıktığı zaman benzer hukuksuzlukların muhatabı ve kurbanı olmaya en kuvvetli namzet olduklarını hiçbir zaman hatırlarından çıkarmasınlar. İktidar ve güç ila nihayet devam edecek olan bir şey değildir. Ama hukuk her zaman devam edecek olan, etmesi gereken bir şeydir. Ve hukukla payidar olur devlet. Mülkün temelidir, devletin temelidir. Onun için ümidimizi hiç kaybetmeden her şeye rağmen hukuka sahip çıkmaya, hukuku savunmaya devam edeceğiz. Ve bütün hukuksuzlukları hukukla aşacağız diyerek yayınımızı tamamlayalım. Sorularınızı, görüşlerinizi, katkılarınızı alttaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Özel sormak istediğiniz şeyleri sosyal medya hesaplarımıza mesaj olarak gönderebilirsiniz. Sonraki yayında buluşmak dileğiyle.